Pasliga'da üçüncü sezon gecenin beşinci ve son maçında bir tarafta Bursa Dortmund, diğer tarafta ise Rangers F C vardı. Centilmence bir mücadele oldu abi. Güzel bir galibiyet aldı. Ee, maç bazı yerlerde çok durdu. Ama iki takım da gerçekten centilmendi. Ee, düşeni kaldırdılar. Güzel bir mücadeleyle kazanmasını bildiniz Anıl abi. Aynı zamanda Semih, Semih abi de bugün muhteşem bir gol attı. Son anda onu da yakaladık.
En sonunda bir golüm yakalandı.
<laughs> Güzel bir galibiyet. Kaptan olarak sözü sana verelim Anıl abi. Neler söylemek istersin maç hakkında?
En başta eline ayağına sağlık. Teşekkür ederim sana. Hakemden başlayacağım. Yani Enver Hoca'yı severim sayarım karakter olarak. Bu kadar kötü bir hakem yani Arda kardeşler falan diyorlar ya ligde falan. Şu an bugün videoda sadece kaç dakika, on dakika, on beş dakika sadece hakemi izlesinler. Verilen, verilmeyen. Burada herkese söylüyorum video izleyecek olan arkadaşlara. O pozisyona penaltı değil diyen varsa zaten futbolcu değildir, hakem değildir zaten. Onun dışında rakip takıma gelecek olursak maçın başında biraz istemsizce onlar kazanmak istedi, biz kazanmak istedik. Gerginlikler oldu ama hakem bugün herkesin öne geçince bu sefer kendi aramızda dost olduk. Pozisyon faulse faul dedik, değilse değil dedik. Daha kendi aramızda maçı yönettik yani. Onun için bizim takıma gelecek olursak dediğin gibi Semih çok güzel gol attı. Enes kardeşim her zaman gibi joker adam zaten. Eren Demircan ve Mete çok iyilerdi. Kalede Samet de çok iyiydi. Takım bugün çok iyi oynadık. Rakip takımı tebrik ediyorum. Kendi takımımda başarılar diliyorum. Bütün takımlara da buradan tekrar başarılar diliyorum.
Biz de Bursa Dortmund Rangers F C'ye verdikleri mücadele için teşekkür ederiz. Belki maçlardaki takımlar başarılar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.